AK Partili Hilmi Türkmen tarafından hedef gösterilen genç kadın şikayetçi olacağını açıkladı. Eski Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, Saraçhane konuşması sırasında Özgür Özel'in arkasında duran genç kadının, savcı Mehmet Selim Kiraz'ın öldürülmesini öven paylaşım yapan Ezgi Yıldız olduğunu iddia etti. Bunun üzerine isminin Bengisu olduğunu açıklayan genç, hedef gösterilmekten rahatsız olduğunu dile getirerek hakkındaki haberlerden şikayetçi olacağını söyledi.
Herkese merhabalar, ben Bengisu. 19 Mart 2025 tarihinden beri Sayın Ekrem İmamoğlu'na destek olmak ve demokrasimize sahip çıkmak için Saraçhane'de düzenlenen barışçıl eylemlere katılıyorum. Dün de yani 25 Mart 2025 tarihinde gençlik temsilcilerinden biri olarak Özgür Özel'in otobüsünün üzerindeydim. Dünden beri ana akım ve sosyal medya hesaplarında bana ait görüntülerin başka birisininmiş gibi yayılarak dezenformasyon yapılmasını üzülerek takip etmekteyim. Bu iddialardan dolayı hedef haline getirilmek beni oldukça rahatsız ettiği için bu videoyu çekmek istedim. Ayrıca belirtmek isterim ki Yeni Şafak, Aydınlık Gazetesi, Türkiye Gazetesi gibi asılsız iddialarda bulunan tüm yayın organlarından kişisel olarak şikayetçi olacağım. Tekrar belirtmek isterim ki ismim Bengisu. İddia ettiğiniz kişi kesinlikle değilim. Kadınların bu kadar kolay hedef haline getirdiği bir ülkede asılsız hedeflerle beni hedef gösterenlere karşı tüm yasal işlemlerimi başlatacağım. Ben halkım için ve geleceğim için Atatürk'ün emanetine sahip çıkan bir gencim sadece. Biz düşman değiliz. Bu ülkenin gençleriyiz. Hepinize sevgiler ve saygılar.